Merhabalar. Yüzümü göstermeden bir açılış oldu şu an ama e, ben ne yapıyorum? E, öğlen oldu gerçi, yeni vlog başlatabildim. Saat bir olmuş. Şimdi tavuk suyu çorba yapmak istiyorum. Hem besleyici hem de dönemde gerçekten insanı dinç tutan bir çorba. Ocağın kusuruna bakmayın, henüz silmedim. Yemekleri çeşit çeşit yapıyorum. En son topluyorum ocağımı falan. Kısaca bahsedeyim hemen çorbamdan. Tavuk haşlamıştım. Şöyle suyu, tavuk suyu da bu şekilde şu anda haşlanıyor. Tavuğumu da diktim. Şimdi su iyice kaynasın. Arpa şehriye koyacağım. Biraz daha ben buna sıcak su ekleyeceğim. Çünkü kaynadıkça suyu azalmış. Hem de direkt ham tavuk suyu biraz yağlı olacak muhtemelen. Biraz daha sıcak su ekleyeceğim. Ee, sonra aşama aşama neler yaptık hepsini size göstereceğim. Evet, kaynadı gördüğünüz gibi. Ee, burada ortalama bir bir buçuk litreye yakın. İşte yarısı su, yarısı tavuk suyu gibi düşünebilirsiniz. Kaynadılar. Ee, altı kısıktı. Şimdi ben altını açıyorum. Bir bardak arpa şehriyem var. Hatta tam bir bardak koymadım. Duruma göre belki biraz daha ekleriz. Dörtte üç diyebiliriz buna. Şöyle göstereyim. Tekrar altını kısalım ve o biraz daha kaynasın. Kaynadıktan sonra da e, tavuklarını ekleriz. Evet, çorbamız burada pişe dursun. E, ben o sırada sabah markete gidip gelmiştim. Bizim burada bir marketimiz var. Genelde belli günlerde çok iyi e, indirimler oluyor ve çok taze getiriyor gerçekten o günlerde ürünleri. E, oradan alıyorum. Pazar zaten çok kalabalık. E, bu pandemi döneminde de ekstra o kadar kalabalığa da girmek istemiyorum açıkçası. Oradan da BİM'e geçtim. BİM'den aldıklarımı da göstereceğim. Önce önce manav alış önce manav alışverişimi göstereyim. Mandalina aldım. Biz çok fazla mandalina yiyoruz. Yani yemezsek de e, katı meyve sıkacağımız var. Ya da bu narenciye sıkacakları var ya bildiğiniz elektrikli dönenlerden. Onlardan var. Biz genelde evde olduğumuz sabahlar, işte nöbete gideceğimiz zamanlar ya da nöbet çıkışları kahvaltıda çok fazla sıkıyoruz. Karışık gidiyorum. Patates aldım. Çok seviyoruz biz patatesi de, özellikle kremalı patates, patates kızartması, püre, hepsini ayrı ayrı aşırı seviyoruz. Ee, eşim özellikle benim tam bir patates canavarı. Biber aldım. Biz böyle kıl biber tüketmeyi seviyoruz ama çok fazla almadım bundan. Yemeklere koyuyorum. Çok fazla kahvaltıda yemiyoruz. Ya menemen yaparsak kahvaltıda o şekilde tüketiyoruz. Genelde yemekler için aldım. Şöyle domatesin mevsimi geçti biliyorum ama böyle arada yemeklere ya da böyle kahvaltılara koymak için tarla domatesinden aldım. üç tane aldım zaten, çok değil.
Turp aldım. Turpu ben çok severim. Ee, üstüne limon sıkıp akşamları yemeği. Normalde böyle balıkta falan çok yenir ama ben balık hiç sevmem. Çok da tüketmiyorum yani. Yılda belki bir kere. O da çok nadir. E ama böyle yemeklerin yanına doğrayıp yemeği çok seviyorum. O yüzden turp aldım. Ve bir brokoli canavarıyım. Yine bunu da ufak aldım. Çünkü nöbet usulü çalışıyoruz. Ben de eşim de. O yüzden e, bir gün evdeysek bir gün yokuz. Hani her şeyden çok çok almıyorum. Az az bittikçe taze taze yiyelim diye. O yüzden böyle küçük brokoli aldım. Bunu da yoğurtlusunu yapıyorum genelde. Buharda haşlıyorum. Ya da haşladıktan sonra zeytinyağı, limon, sarımsak böyle bir sos hazırlayıp yiyoruz salata gibi. Göbek salata aldım. Mısırla, kırmızı kapya biberle falan salata yapıyorum. Kabak aldım. Aslında mücver yapmak var aklımda. Bakalım. Biraz uğraştırıcı ama eğer üşenmezsem. Evde biraz salatalığım vardı, o yüzden çok az. Şöyle salatalık aldım. Havuç aldım. Yarım kilo kadar. Bakın Nesquik. Hatta açıp içelim. Biraz soğan aldım. Yine evde vardı. Patlıcan aldım. Artık çok mevsimi değil bunların, evet, ama çeşit oluyor. Bir yemek yapıyorum en azından. Birkaç çeşit yemek yapıp dolabıma koyduğumda çalışırken benim için de rahatlık oluyor. Bununla ne yaparız? Etli bir yemek mi yaparız? Karnıyarık mı yaparız bilmiyorum. Muz aldım. Son olarak elma aldım. Bunu da böyle ben çok meyveyi soyup yiyen <laughs> hepsi dökülüyor. Ben böyle meyveyi soyup biri değilimdir. Ama işte eşim sağ olsun soyar getirir, o şekilde yerim. Ama genelde katı meyve sıkacağını sıkıyoruz. Yiyemediğim vitamini bari diyorum ki sıkalım, içerek alayım. Çünkü hiç aklıma gelmez gerçekten benim dolaptan çıkarıp meyve yemek. Manav alışverişim böyleydi. Bu arada hepsine kırk yedi lira para ödedim. Şimdi bir de marketten neler aldık onlara bakalım. Bu arada çok severim. Tabii ki en zararlı şeyler. Şöyle sadece iki tane cips aldık. Süzme peynir aldım. Toblerone aldım. Genelde sağlıksız bir alışveriş yaptık. Pancar turşusu gelmişti. Fıçını çok severim ben pancar turşusu. Çekirdek. Ekmeciğin kepekli ekmeğini aldım. Yumuşacık. Ee, çok fazla gelirse mesela ben bölüyorum bunları, buzluğa atıyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Krema aldık. Küçük bir kaşar aldım sadece. Ee, çünkü ayın on beşine birkaç gün kaldı. Aman toplu alışveriş yapacağız zaten. Şimdi idarelik gitmişken aldım. Şunu gördüm. Hiç yediniz mi bilmiyorum böyle hanım ellerin. Merak ettim. Belki akşam ıhlamurla deneriz. Eh, dostun sütünü aldım. Çok bir şey almamışım ama bu gördüğünüz her şey yüz on lira tuttu. Hayat da pahalı, her şey pahalı.
Yani Allah yardım etsin hepimize. Bu arada çorbamız oluyor. Şimdi gelin bir ona bakalım. Evet, gördüğünüz gibi hatta bayağı bile yoğun olmuş. Muhtemelen sonradan su isteyecek. Tavuklarımızı diyorum. Tavukları da attım. Bir karıştırıyorum. Biber de ekleyeceğim. Sanırım biraz su isteyecek. Ee, biraz daha kaynasın. Durumuna göre de tekrar su ekleriz o zaman. Evet, şimdi tavuk suyu çorbamız pişti. Mis gibi de oldu. Karabiber attım, tuzunu attım. Kapadım böyle artık. Pişti. Et çıkarmıştım. Yani ne yapacağımı bilmiyordum. Normalde pek aklımda bir şey yapmak yok. Hazır dedim eti çıkarmışken artık çözdürmüştüm. Etleri güzelce bir pişireyim. Normalde düdüklüde pişiriyorum ama tek tencerede hepsini yapayım diye bunu da yaptım bugün. Ee, etlerimi önce mühürleyeceğim. Sıcak tencerenin içine attım. Şimdi onlar suyunu salacaklar. Birazdan karıştıracağım. Sıcak suyla bir onları güzel bir haşlayacağım. Biraz pişireceğim. Ondan sonra şöyle türlü şeklinde yapacağım. İşte soğan, patlıcan, kabak, biber. E, domates sosum da var. Onu da çıkartırım. Patates. Böyle iki kişilik hepsini karıştırarak olacaktır muhtemelen diye düşünüyorum. Yine aşamalarını e, size videoya
Evet, şimdi güzelce bolca su koymuştum ben. Mühürledikten sonra iyice suyunu çektirdim. Evet, böyle az görünüyor ama biz bir seferlik yapıyorum genelde. İki kişiyiz. Çok fazla çeşit yapıyorum. Hani her gün bittikçe birini yiyoruz. Bu arada şöyle ben soğanlarımı, biberlerimi falan doğramıştım. Patlıcanlarımı en son koyacağım. Tuzlu suya basacağım önce, acısını alacağım onların. Şimdi önce bunları sırayla bir kavurayım. Sonra domatesini, salçasını falan ekleyeceğim. Şimdi bunlar böyle birlikte pişsin bakın. Elimle koyuyorum. Zaten doğrarken de elimizle doğruyoruz yani. Bunlar böyle bir kavrulsun. Altında açalım. Sonra pişme derecelerine göre sırayla ekleriz. Şimdi salçamızı, domates sosum vardı annemin yaptığı. Onu da ekliyorum, kavuruyorum. Sos da burada. Böyle bir kavanoz. Genelde yarısını falan bir yemeğe kullanıyorum. Kalanıyla işte makarna sosu oluyor. Bazen domates çorbası yapıyorum. Birçok şeyde böyle yemeklerde değerlendiriyorum. Şimdi patatesleri attım. Kabaklarımızı da alalım. Patlıcanlarımı tuzlu suya koymuştum. Şimdi onları da süzeceğim. Onları da ekleyeceğim. Evet, patlıcanlarımı da şimdi ekledim. En son onları ekledim. Genelde hızlıca pişiyorlar. Tek elle bu kadar oluyor bu arada, kusura bakmayın.
Tripodumu sipariş verdim. İnşallah gelecek. Salçam bitmişti. Şöyle dibinde kaldı. Ben de bunu sıcak suyla biraz açacağım. Sıcak suyla açacağım. Çalkalayacağım güzelce. Sonra da yemeğime katacağım. Böylece hem ziyan olmamış olur. Kavanozun içindeki salçaları da böylece kullanmış oluruz. Şimdi suyunu da ekledim. E, tuz ve baharatları ben genelde yemek piştikten sonra en son atıyorum. Sanki pişmesini geciktiriyormuş gibi geliyor bana tuz. O yüzden en son atacağım. Altını kısacağız. Ve pişmeye bırakacağız.
Evet, yemeklerim pişe dursun. Ben de o sırada salata yapacağım. Ben şöyle yapıyorum. Göbeğimi ince ince kıydıktan sonra, ben göbek diyorum, marul diyen de var. Ee, göbeği ince ince kıydıktan sonra süzgeci alıp süzgeçte iyice yıkıyorum. İnce ince kestiğim için tüm içeriği zaten burada göreceksiniz. Bolca yıkıyorum. Süzülünce hepsini tek kapta birleştireceğim. Havucumu da rendeleyeceğim. Bu şekilde güzel, lezzetli, rengarenk bir salata yapacağız. Hadi bakalım. Geldim en heyecanlı tarife. İlk kez yapacağım ben de. Valla internete yazdım en pratiği olanından. Nefis yemek tariflerinde buldum. Şöyle diyor: yedi yüz mililitre soğuk süte içine iki yüz elli gram makarna diyor. Böyle dirsek makarna olması gerekiyormuş. Ben bunun yarısını yapacağım. Bu beş yüzlük. Şöyle ortalama göz kararı her yere taşırdım. Göz kararı diyor. Yarım paket. Altını açın diyor. Bakalım bunlar şimdi sütü çekip makarnalar pişene kadar kaynayacak bu şekilde. Salatamızı da birleştireceğim şimdi. Şöyle yıkamıştım. Gördüğünüz gibi süzülmüş. Ne dökeceğim.
Limon, nar ekşisi, tuz ve zeytinyağından oluşan bir salata sosu yaptım. Normal bildiğimiz evde yaptığımız soslardan gezdiriyorum. Bu şekilde. Şimdi mac and cheese için sütte pişirmiştim. İyice çekti makarnalar sütü. Şimdi içine ortalama bir çorba kaşığı tereyağı koydum. Ve içine normal cheddar, mozzarella ya da kaşar, beyaz peynir karışımı da olabilir diyordu. Ben kaşar ve ezine peynirim vardı evde. Bu arada yemeğim pişiyor. Az kaldı. Birazdan onu da size gösteririm. Güzelce karıştırıyorum. Evet. Akşam ne yesek menümüz de hazır. Şehriyeli tavuk suyu çorbamız var. Limon sıkıp inşallah afiyetle içeceğiz. Burada etli türlümüz var. İlk kez yaptım bunu. Bugün yemeyeceğiz. Yarın için yaptım. E zaten ortada salatamız var. Bir de dünden kereviz salatam kalmıştı yoğurtlu. Çorba ve makarna yeterli olacak. Makarna dediğime bakmayın. Mac and cheese yaptım. Elimizdeki peynir çeşitleriyle. Bugünkü menümüz de bu şekilde oldu. Dediğim gibi kereviz salatam vardı. Dünden kalmıştı. Ee, onu da koydum sofraya. Salatamız karışacak. Sosunu da koymuştum biliyorsunuz. Şimdi oturup afiyetle yiyeceğiz. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz yorumlarda belirtirseniz, beğen butonuna da tıklarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Bu tarz videolar gelsin mi? Akşama ne yesek serisi gibi mesela. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.